Easy go.
Evet abi. Uzun bir aradan sonra PUBG Lite'e girdim. İkinci elimdeyiz. Birinci elde hile geldi. Öldük. İnşallah bu elde gelmez. Güzel bir oyun olur inşallah. Tekrardan beni şu oyundan soğutmazlar. Neyse. Niye gelen var bari? Geçen el Paradise'e gelen olmamıştı. Oğlum dürbün açtım. Anasını satayım ya. Hoş geldin kanka. Burada ana gelmedi. Onu ben alayım kanka. Lazım o bana. Mermisi nerede ya?
Selamun aleyküm.
Garipti. Sağdaki arabayla inşallah hile değildir. Anasını satayım ya. Bu ne lan?
O pompalı şey neydi? Aa, bot mu lan o? Arabayla ezen var ya. Of. Anası lan dur. Bunu ben şey yapmadım ki. Alayım kilini. De. Arabayla ezen var ya. Bu ne ya? Manyağa bak. Ne haber değil olabilir. O da öyle girmek. Heh. Araç bulmam lazım ya. Aynen hile büyük ihtimal. Ses var. Ha? Aynen kanka aynen. Aynen. Aynen abi. Arabayla ezenler ayrı, siz ayrı. İkinci elimde yine hile geldi. Sen nesin? Sen de hilesin tabii ki doğal olarak. Aynen. Aynen kanka aynen aynen. E kanka? Bir loot yapıyorlar utanmadan. Aynen aynen kanka bence de evet. Kardeşim Bilek. Evet bunları izlemek istiyorum. Bu videoyu atacağım büyük ihtimal. Canım sıkıldı. Atmak istiyorum ya. Bir de hile videosu bulunsun kanalda. Hatıra kalsın öyle. Böyle söylemeyeceğim. Böyle insanlar vardı deriz. Böyle insanlar vardı. Aynen. İşte o sıra bir bakışma şarkısı değil mi? Bir aşk şarkısı falan. İki namussuz bulmuş birbirine. Ne yapıyorsunuz acaba? Metin 2'de olsak item takaslıyorlar derim mi? Tamam o zaman. Ben bootcamp tarafına gidiyorum. Sen Paradise tarafına diye anlaştıklarını düşünüyordum ama değilmiş. E kanka. Oo, evet evet. Aynen kanka. Arabayla ezen bir ananı satayım. Arabayla ezen biri vardı. O ne oldu acaba? Dur bakalım onu bekleyeceğim. Aynen kanka. Aha. Evet abi. Bu arabayla ezen ne oldu ya? Biri eziyordu. Öldürdüler mi acaba onu? Bunlar mı öldürdü ki? Olabilir. Henüz daha arabayla bayağıdır ezmediğine göre. Yani bayağıdır arabayla ezmediğine göre herhalde öldürmüşlerdir. Evet.
Sen ne yapıyorsun zenci kardeşim? Tövbe yarabbim. Siyahi kardeşim. Siyahi de değil. Sen rengi öyle. Böyle bir şey yok. Bu ne şimdi? Evet. Ha. Bileğe bak kardeşim. Kesinlikle bilek. Onları da düşürdü. Evet. Aynen kardeşim. Şuradan bir Miramar'a kadar gidip gelsen ya. Helal be. Bileğe bak. Kapat lan şu videoyu. Evet abi. Uzun bir aradan sonra bir PUBG Lite gireyim dedim. İki el attım. İki elde de hileyi öldüm. Birinde video açıktı, ikinci elde. Onu da koyarım büyük ihtimal. Uzağa atlıyorum. Biraz Paradise uzak geçti ama atlamak istedim. Bilmiyorum. Keyif versin artık şu oyun yani. Uzak diye gelecek olanları düşündüm de şey oldu ama nasıl benden iyi inmeyecektiniz herhalde. Benden iyi inecek gibiler. Az öyle gibi ama. Vallahi öyle. Nasıl oluyor abi? Vallahi iyi indi. Öldüm büyük ihtimal. Ölmedim. Aa, öldü sandım lan. Oha. Adamlar görüyor mu abi? Soldaki bakmasa vuracağım da. Lan dur, atamadım mı? Ya valla. 8 mermi. O da düştü.
Tutmuş ya. Adam tuttu. Saymadı o yüzden kill'i. Neyse. Olsun, güzel oynadık. Selamlar agam, ben geldim. Müsait miydiniz? Evet. Kötü oldu birazcık ama olsun. Sağdan biri mi ateş yapıyordu? Az önce ondan çekiniyorum ya. Şu üçüncü kata çıkayım. Görürse görsün, zaten gördüm. Sağdan çekiniyorum biraz da. Kanka. Geliyorum. Atladı o da. Güzel. Sağdan mı gelecek acaba? Sola mı atladı? Ne yaptı bu? Şu aşağıdan falan mı gelecek acaba? Aksıl sen bir düş kardeşim. Aha, arkadaşı da orada. Direkt rush ya. Kilim geldi mi? Gelmedi herhalde ya. Geldi mi? Gelmiş olabilir. Aynen, buna dokunamadı o ya. Bilmiyorum, bu alanda bu kadar kişi normal değil gibime gidiyor ama araç geliyor. Şu köprüden mi gelecek acaba?
Hadi gidelim karakola merkeze. Allah. Anasını satayım ya. Ah. Çalma lan onu. Bum, sen bir git. Soldaki kaldı. Lan dur. Ver şunu. Ver şunu ya. Ya sıkamadım. Abi bu yakından mı geliyor Groza sesi? Abi biri daha mı sıkıyor? Şu sağ kayada da mı var ya? Birileri arkalayacak şimdi beni. Bir saattir ben o kayaya niye bomba atmadım ayrıca? Yetişmez kanka bize. Tek bombam kaldı, harcamak istemiyorum boşa görmeden. Lazım olabilir. Arkamdan çok korkuyorum. Aha, gördüm seni. Ağaç arkasındasın. Değil mi? Evet. Geçmiş olsun. O ne lan? Ses aldım solundan.
Ulan. Bu ne? Bu mu sıkıyordu? Bu sıkıyordu herhalde değil mi? Uzaktan alıyordum sanki ben şeyi ya. Şu taşın oradan bir yerden neyse. Bomba bomba iyi. Ver baba şunu da. Şöyle yapalım. Bu kulübedeki arkadaş ne ayak acaba? Bu kulübedeki arkadaş mı yoksa ya? Yani bu araçla gelen miydi? Lan vuramıyordum. Vallahi var ya bir an o zannettim de. Olsun olsun. Güzel tamam. Fazla durma, fazla durma Nadir. Şu ileriden cover'ını al. Kaç kaldı? 3 kaldı. Bunlar takım büyük ihtimal. Kimse çatışmıyor abi. Ama bu kulübeyi mi sıkıyordu az önce? Diğer öldürdüğüm. Neyse dur bakalım. Abi sağım falan çok açık kalıyor. Aha biri orada, gördüm onu ama. Biri oradaydı. Eyvallah. Tamam bu düştü. Arkadaşları evet orada. Aha çaldılar benim kili. 1-1 kaldı diye düşünmüyorum. Bunların ikisi bir orada olsa gerçi şimdiye çatışırlardı. Birbirlerini görmediler. Birebir diye düşünüyorum. Sağdan biri çıkabilir o yüzden. Ama çıkmayabilir mevzu orada. Hadi oğlum be. Hadi oğlum göster. Göster aslanım. Şu kayanın arkasındasın değil mi? Abi rush atmak istemiyorum. Çünkü iki kişiler zaten. Hiç konum falan da göstermiyor herifler ya. Nasıl geçebilirim ki oraya? Sisler var gerçi. Bir tanesini şöyle kullansam. Bir tanesini önlerine doğru atsam şöyle. Aha. Biri ta arkada. Onu gördüm. Eyvallah.
Ver abi şunu. Şu arkadaki bir çıksın. Eğimden mi geliyor lan o? Eğimden gelmiş olabilir mi? Vallahi olabilir. Allah vallahi. Senin orada ne işin vardı? Lütfen görme. Soldan görme beni ya. O eğimde olsun. Aha. Onu öldürdü. Oğlum ne yaşıyoruz biz sen? Aha. Bu ağacın dibinde mi o yoksa arka ağacın dibinde mi? Deneyeceğiz. Sıkıntı yok. Evet, arka ağacın dibinde. Kankam sana geleceğim, rahat ol. Sana, aha gördüm seni. Sen rahat ol sen. Tamam mı? Ben şimdi seni indirmeye geliyorum. Rahat ol sen. Hello my friend. Sen öldün kanka, geçmiş olsun. Bam. Nice. Ama nasıl bu kadar az adam kaldı bu alanda ya? Hile yokmuş demek ki. Güzel. İki kilimiz çalındı. Bir tanesi gelmedi. Normal tutunca gelmiyor. Öyle bir bug var. 15, 2 de çalındı, 17 gibi bir şey falan. Ama güzel. Olsun, güzel de güzel.